Sayın seyirciler, ünlü isimlerin gözaltına alındığı uyuşturucu operasyonları bir kez daha madde kullanımını tartışmaya açtı. Bu konuyu değerlendireceğiz. Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, e, ünlü isimler tabii ki medyaya da yansıyınca konu gündeme geliyor. Aslında kanayan bir yara.
Evet.
Dünya çapında kanayan bir yara. Ülkemizde de tabii ki etkileri oluyor. Bir yandan da operasyonlar gerçekleşiyor. Güneydoğu bölgelerinde tarlaları e, tespit edilip e, yok ediliyor. E, bunu nasıl e, masaya yatırmak lazım? Oradan başlayalım. Uyuşturucu madde tanımlamasına hangileri giriyor? İnsanlar neden yöneliyorlar bu bağımlılığa?
Tabii yani uyuşturucu <clears throat> maddeden kastedildiğinde daha önceleri ilacı aldığı zaman kişi uyuşturduğu için uyuşturucu olarak, olarak biliniyor. Yani kişi maddeyi aldıktan sonra sıkıntısı o an gidiyor gibi hissediyor. Kendini bir unutuyor her şeyi, bir kenara çekiliyor. Böyle bir ayrı bir dünyada kopuk, umursamaz bir hale geliyor. Ve bu, bu etkiden etki nedeniyle birçok kimse negatif duygular giderme, stresi azaltma, yani de problemi o anda unutma tarzında bunu kullanıyordu. Şimdi bu, bu sentetik uyuşturucular çok yaygınlaştı, çıktı. Hı hı. Esrarın bile sentetiği var şimdi. Bunun, bunun nedenle bu ilaçlar yani torbacılar satarken muhabbet hapı mı istersin diyor, yoksa enerji hapı mı istersin diyor.
Farklı etkileri var.
Farklı. Yani aldığı hapa göre, yani beyindeki yaptığı değişikliğe göre kişide ruh halinin değişiklikler ortaya çıkıyor. Fakat bu değişiklik kişide o an öyle bir etki yapıyor. Bir gece, bütün gece dans ediyor mesela enerji, ama ertesi gün berbat bir şekilde oluyor kişi. Yahut yani o kişi o anda böyle kendine güven gelmeyen, konuşamayan kimse hapı aldıktan sonra kendine bir cesaret geliyor, özgüven geliyor, konuşuyor, anlatıyor. Fakat ondan sonra tekrar eski haline geliyor. Böyle yapay yapay bir ruhani değişiklikler ortaya çıkıyor. Bu nedenle çok e, zevk tuzağı halinde bu ilaçlar. Kişiyi yani e, biraz emek vererek elde etmesi gereken şeyi kişi bir hapla bir anda elde ediyor. Yani bir, bir bakıma bir, bir, bir psikolojik doping yapıyor kendine. Hı hı. Nasıl bir sporcular bir yarışı kazanmak için bir doping yapıp birinci olmaya çalışıyorsa, bu da insan ruh halini, yani beynine e, uyarıcı alarak e, hangi bölgeyi etkileyen uyarıcıysa ona göre kendini o alan dopingliyor. Fakat e, daha sonra kişide beyinde kalıcı bir değişim, e, olumlu yönde e, bir kendi kendine harekete geçiren bir sistem kurmadığı için yapay bir enerji veriyor. Organlarda hasar yapmaya, beyinde hasar yapmaya başlıyor. Bunun için bütün dünyada şu anda en büyük sağlık sorunu olarak görülüyor. E, bu sağlık sorunu olarak e, e, Bu madde bağımlılığının ötesinde tabii yani sanal bağımlılık, davranışsal bağımlılıklar var. Mesela internet bağımlılığından tutun teknoloji bağımlılığına kadar.
Hı hı.
Yani beyindeki ödül ceza sistemini bozan her şey bağımlılık potansiyeline sahip ödül ceza. Ve bunu en kolay da bu maddeyle yapıyor gençler. Kolay ulaşılıyor ve sentetik üretildiği için çok ucuz e, yapılıyor ve e, işte bir evin bahçesinde, balkonda bile ürete, üretebiliyorsunuz ve rahatlıkla satabiliyorsunuz. E, bu, bu nedenle mücadelesi de çok zor.
Bu madde bağımlılığının altında bir duygusal durum bağımlılığı var diyebilir miyiz aslında?
Tabii yani madde bağımlılığı aslında kişinin o ruh haliyle ilgili bir bağımlılık. Yani maddenin kendisi, yani bağımlılığın üç e, özelliği, üç ayağı var. Birinci ayağı maddenin yaptığı etki. İkinci ayağı kişinin kişilik yapısı. Üçüncü ayağı alt kültür. Maddeyi onaylayan, destekleyen e, ve teşvik eden bir kültürel arkadaş çevresi e, olması önemli. Bu üçü bir araya geldiği zaman bağımlılık ortaya çıkıyor. Ama bağımlılık bir kullanmada bağımlılık olmuyor.
Hı hı.
Yani genellikle gençler şimdi çoğu bir deniyor şöyle. Denedikten sonra eğer aile bağları zayıfsa, anne ve babanın haberi bile olmuyorsa çocuk bir müddet sonra onu deneyerek bu şekilde kendini iyi hissediyor gibi gidiyor ve bağımlılığa yöneliyor. Eğer aile bağları, yani aile bağları iyiyse böyle bir, bir müddet sonra çocuk bunu sorgulamaya başlıyor. Anne baba tutumları hemen sağlıklı tutumlara çevrilebilirse bağımlılığa dönüşmeden düzelebiliyor. Bağımlılık bu nedenle ulaşılabilirliği çok kolay artık bağımlılığın. Bunu bütün dünya bunu baş etmekte zorlanıyor. E, o halde yapılacak şey yani anne babaların tabii çocuklarına jandarmalık yapmaları değil. Burada bağımlılığı önlemenin.
Hı hı.
Yani bir evi, ortamı seven bir çocuk aileyi seviyorsa bir madde denese bile bir müddet sonra riskleri görmeye başlıyor. Bu mesela ünlüler neden yöneliyor? Yani bu insanı şaşırtan da o.
Tam da onu soracaktım size.
Evet.
Bu dünya çapında bir gerçek.
Evet.
Hatta hayatını kaybeden sanatçılar da oldu. Nasıl bir ruh hali, varlık içinde bir insanın böyle bir bağımlılığa yönelmesini yol açabilir?
Şimdi <clears throat> bu varlıklı kişilerin ya da ünlü kişilerin bir özelliği var. Sokağa çıktığında artık rahat dolaşamıyor hale geliyorlar. Yani gidip yani birisiyle bir alışveriş merkezinde gezemiyor. Muhakkak birileri yanına geliyor ve bu kişiler mecbur kalıyorlar. Kendi aralarında bir grup oluşturuyorlar.
Hı hı.
Böyle bir alt kültür oluşturuyorlar. O alt kültür içerisinde birlikte eğleniyorlar, birlikte geziyorlar, kulüplere birlikte gidiyorlar ve kendi işte bir, bir, bir bakıma kendi gettolarını oluşturuyorlar. Ve bu, bu, bu sonuçta burada da e, bunun raconunda da şey var, madde var. Madde olmadan eğlenemiyorlar çünkü e, bu madde bağımlılığının bir ismi de ödül yetmezliği sendromu. Yani beynin ödülle ilgili ödül ceza sistemi bozuluyor.
Yani psikiyatride bir tanımı var.
Psikolo- psikiyatrideki karşılığı yani ödül yetmezliği, beyin ödüle doymuyor bu kişilerde. Yani çünkü her şeyi doruk yaşamışlar. Yani Yeme derseniz doruk yaşıyorlar. Varlık deseniz doruk yaşıyor. Ünlü olmak derseniz yani doruk yaşıyor. Hiperseksüaliteyi yaşıyorlar. Yani bütün yani bütün zevkleri yaşıyorlar fakat daha iyi nedir gibi bir hedefleri var. Yani normal e, uyarılma etki etmiyor. Bu sefer maddeyle uyarılarak ortaya çıkıyor. Hatta maddenin cinsel orgazma etkisini biliyorsunuz. Ortaya çıkan sildenafil grubu, işte Viagra grubu ilaçlar çıktıktan sonra Amerika'da Playboy dergilerin satışı düşüyor.
Hı hı.
Niye düşüyor? Çünkü insanlar artık cinsel uyarılmak için görsel uyarıya ihtiyaç hissetmiyorlar. O, o ilacı alarak aynı etki yapıyorlar. Yani kimyasallar bu işi yapıyor. Bu ilaçlar da beyinde aynı kimyasal etkileri yapıyorlar. Yap, yapay böyle etkiler ortaya çıkarıyorlar. Keçide kişiyi geçin, geçici olarak bir e, tetikliyorlar ama daha sonra zarar veriyorlar. Yani ünlü kişiler de böyle durumlarda ilk başta ki aşırı güven kendilerine oluyor. Bir e, bir şey olmaz bana diye bir güven içerisinde bir iki deneme yapıyor. Daha sonra e, böyle zevk, kendine yeni zevk alanları bulamadıkları için, daha sağlıklı bir başka bir alternatif de geliştiremedikleri için, yani bir eğlence kültürü olarak ve bu bir müddet sonra artık tutsak hale geliyorlar. Yani alışkanlıktan tutsaklığa geçiyor.
E, sizi konuk edeceğimizi öğrendiğimde tabii ki biraz araştırdım. Şöyle bir e, konu başlığı var. Uyuşturucu bağımlılığı hakkında yanlış bilinen şeyler var mı?
Evet.
E, mesela bir kere denemekten bir şey olmaz anlayışı. Tabii. Ya da iradem kuvvetli, istediğim zaman bırakırım. Bazı uyuşturucular zararsız gibi.
Gibi.
E, bunu biraz genişletebilir misiniz rica etsem?
Tabii şimdi bir kere e, kullansam bir şey olmaz gibi bir durum. Bu şuna benziyor. Bir kıvılcımla bir yangın çıkmaz demek gibi. Ya çıkarsa ki çıkıyor çoğu sefer. Yani genellikle yani büyük e, yangınlar küçük e, kıvılcımlarla başlıyor. Hı hı. Yani büyük e, te, felaketler de küçük adımlarla başlıyor. Yani bunun onun ilk adım olması açısından önemli. Genellikle sigara, sigaradan sonra sar, e, sigaralık dedikleri sarma, esrar. Ondan sonra da sentetik esrar, ko, kokain, eroin, e, diğer e, e, ekstazi gibi maddeler e, kullanılıyor ve çünkü kişi de artık doymuyor. Hatta bir müddet sonra o hale geliyor ki kişi bırakın şey yapmayı, e, zevk almayı artık normal olmak için hap almaya başlıyor.
Evet.
Normal olmak için. Yani bu bağımlılığın e, bir kimse e, bağımlılık için hastaneye başvurup da yani ben bağımlı değilim, yani ben istediğim zaman bırakırım demeyen yok zaten. Hep öyle diyor. O şekilde bırakırım diyor fakat bırakamıyor. Yani zaten bağımlılığın en önemli belirtilerinden birisi de başarısız bırakma girişimleridir. Yani kişi başarısız bırakma girişimleri varsa bağımlılık başlamıştır. Yani sabah altmış dakikasında elli dakikası o maddeyi düşünüyorsa bağımlılık başlamıştır. Yani kişide herhangi bir şeye bağımlı olduğu, olduğu, tutsak olduğunun işaretidir bunlar. Yani hayatını ona göre düzenlemeye başlamışsa, yani bir madde için sabah yani erkenden kalkıp o madde için doksan kilometre gidip gelmeyi göze alır.
Hı hı.
Bu kişi o maddenin o, o derece o kişi artık esir almıştır. Ya o kişi artık özgür değildir. Öze, bu maddeye bağlı olmuştur o kişi. Yani ben özgürüm, canım istediğini alırım e, diye, diyemez bir insan. Ben öyle bir genç biliyorum. Böyle e, eğitimli bir çocuk, üniversitede okuyordu. Annesi babası da yüksek bürokrat. Ya söyledim bak ailen onaylamıyor. Sen de madde kullanmak e, zararlı, e, bunu biliyorsun. Neden bunu alıyorsun diye. Ya ben dünyaya bir defa geldim. Canım istediğini al, yapmayacaksam niye yaşayayım ki dedi. Yani yaşam felsefesiyle ilgili boyutu var bunun. Yani zevki yücelten kültürlerde madde hızla artıyor. Yani zevki ego ideali olarak seçiyorlar. Zevk için yaşayan, eğer zevkini tatmin edersen de başarılısın, değerlisin, zevkini tatmin etmesen başarısın, değersizsin gibi bir algı varsa ki bu Amerikan kültürü böyle, Hollywood kültürü.
Hı hı.
Bütün dünyaya da bu yaydı maalesef. Ve bu bütün dünyanın başını da yakacak bu. Yani Amerika'nın, Batı'nın hastalığı bütün dünyayı etkiliyor.
Peki o zaman hemen şunu düşünmek gerekiyor psikolojik açıdan bakınca, bu tür haberler nasıl yansıyor gençlerin üzerinde?
Tabii yani gençler böyle durumlarda tabii bir çekici bir özelliği var. Bu e, bir çekici, ünlü oluyorsun. Bir anda e, birçok e, yaşam tarzın değişiyor. E, bir anda herkese ilgi alanı oluyorsun, ilgi odağı oluyorsun.
Ben izleyici açısından soruyorum.
Yani oluyorsun.
Özenir mi yoksa tepki mi duyar?
Tabii ya böyle bir kimseye özenme başlıyor. Böyle bir kimseye ben de böyle olabilirim tarzında risk, riskleri zaten gençlikte en çok başlangıç oluyor. Gençler de sonu düşünmeden hareket etme. Mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olanlar bağımlılık riski taşıyan kişilerdir. Yani bu kişiler nedir? Aceleci, sabırsızdır. Böyle zevklerinin peşinde koşarlar. Sonunu düşünmeden hareket ederler. Ani karar verir, verirler. Bu kişiler yani düşünmeden, yani bu maddeyi alırsam sonra bir sene sonra ne olacak, iki sene sonra ne olacak, bunu düşünmez. Aa, o beni rahatlatıyor, alayım hemen diye düşünür. Ve bu tarzda dur düşün yap. Zaten tedavide de biz onu çalışıyoruz. Beynin ön bölgesi dur düşün yap tarzında e, hareket e, eğitilmesi gereken bölge. Yani bu kişiler önce yapıyor, sonra düşünüyorlar. Ve önce madde kullanıyor, bir şey olmaz diyor. Sonra riskli davranışlar ortaya çıkıyor. Pervasız hareket ediyor. Mesela araba kullanırken bile riskli kullanırlar. Ve e, bu kişiler, yani ünlü kişiler bu kişiler için bir, bir anlık bir e, rol model oluyor. İkon oluyor. Ve onu e, taklit etmeye çalışıyorlar.
Aynı duygusal durumu yaşamaya çalışıyor.
Aynı duygusal. Onun için Hollywood'da şimdi bu tarz kişileri değil de mutlu aile örneklerini sunmaya çalışıyorlar. Çünkü e, kültürel olarak gençler e, bağımlılığın esiri olma durumunda. İşte ev, mutlu aile örneklerini e, bir proje şeklinde yani bütün dünyaya anlatmaya çalışıyorlar. Madde kullanmanın kötü sonuçlarını anlatmaya çalışıyorlar. Ama bu çok çekici bir e, e, alan. Yani gençler bir denedikten sonra, yani parmağını kaptırdıktan sonra kolunu veriyorsunuz. Yani bu nedenle asıl bağımlılığın tedavisi ne? Tedavisi var bir şekilde. Beyin kimyasını tedaviler düzeltiyorsunuz.
Tam da onu soracaktım hocam. Az önce işaret ettiniz e, cinsel performansla ilgili ilaçların da bir şekilde bir duygusal bağımlılığa dönüşebildiğini.
Evet.
Peki psikiyatride kullanılan ilaçlar konusunda e, nasıl bir kontrol mekanizması var? Bildiğim kadarıyla belli bir doz, belli bir süre kullanılıyor ve doktor kontrolünde kullanmak gerekiyor.
Tabii.
Onları nasıl bir yere koymak gerekiyor?
Tabii. Şimdi o ilaçlar, yani psikiyatrik ilaçlar, ilaç kimyasal silahtır ilaçlar. Yerinde kullanılırsa hastalığı yok ediyor. Yanlış kullanırsa da kişiye zarar veriyor. Onun için ilaç verirken kar zarar hesabı yapmak gerekiyor. Yani risk benefit denilen bir yani analiz yapılıp ona göre ilaç verilir. Ama ilacı alıp böyle Ayşe Hanım, Fatma Hanım tavsiyesiyle kullanırsanız böyle bir şey yapamadığınız için birçok, yani yüz kişide rastlanmaz, yüz birinci kişide rastlanır ve onun hayatını mahvedebilir. Bu nedenle ilaçlar, yani bizim kültürümüzde de yanında hap taşımak, birisine hap ikram etmek biraz şeydir. Yani yüceltilen bir şeydir. Fark, anneler, anneanneler hep yapıyorlar.
Yavaş yavaş o da değişiyor kanunlar.
Bu, bunların değişmesi gerekiyor. Bu, bu konudaki reçetesiz ilaç vermeme konusunda alışkanlık oluşturulması lazım, verilmeme konusunda. Yani bu bizim kültürümüzdeki bu özellik risk oluşturuyor. Yani psikiyatrik ilaçların, yalnız psikiyatrik ilaçlar bağımlılık yapmıyorlar. Yani önemli bir kısmı.
İşte onu nasıl sağlıyorsunuz? Yani üretimde mi bir farklılık var e, kullanılan materyal açısından, yoksa başka bir kontrol mekanizması mı?
Tabii. Başka başka zararlar veriyorlar. İşte yeşil reçete, kırmızı reçete gibi ilaçlar. Bağımlılık yapan ilaçlar genellikle illegal ilaçlar, yasa dışı.
Hı hı.
Yani onun bir psikiyatrist bile onu veremez, tavsiye edemez o ilacı. Kullanılamaz. Yasa dışı ilaçlar. Yani onların e, tıbbi e, kullanım alanı yok. Mesela ama Amerika'da şöyle, şimdi tıbbi esrar kullanmaya başladılar.
Hı hı.
Yani esrarı baktığı herkes kullanıyor. Önünü geçemediler. Hiç olmazsa doktor kontrolünde reçeteyle kullanalım diye tıbbi esrar adı altında sınırlı, sayılı bir şekilde belli kişiler, kimliği belli kişilere vermeye başladılar. Bu da çok Hollanda'da var. E, Kaliforniya'da yapılmaya başlandı. Bu da bu da aslında kumar oynamak gibi. Yani hiç o kontrolsüz kullanmak yerine kontrollü kullanalım tarzında bir e, risk oluşturdu. Yani bu hekim kontrolünde kullanılabilmesinin, yani tabii bir ilacın bir faydası var, beş tane zararı varsa o zararlıdır. Tam tersi, beş e, faydası var, bir zararı varsa bile risklidir bu ilacı. Bunlar hep e, dikkat etmek gerekiyor kullanırken. E, madde kullanımı bu nedenle şu anda dünyada en önemli e, psikososyal sorun olarak görülüyor. Sadece kişiyi etkilemiyor, yaşadığı çevreyi, aileyi de etkiliyor. Ülke ekonomisini etkiliyor. İnsanları işlevsiz hale getiriyor, yeti yetimi yapıyor. Yani e, gençler de özellikle çok büyük bir intihar sebeplerinden birisi şu anda madde kullanımı. İntihar, yani madde kullananların çoğu otuz yaşını geçmediğini görüyoruz. Yani otuz yaşından önce ya akıl hastalığına dönüşüyor ya intihar ediyor bu kişiler. Ya tedavi görürse Tedavide de e, çok başarılı tedaviler var şimdi. Yani bağımlılığın hastaneye yatırılıyor, tedavi yapılabiliyor. Ama tedavi paradigmalarında da önemli dönüşümler yaşandı. Yani eskiden şey, kişiye bırakılırken tedavi, yani o iki yatıyor, iki üç sonra çıkacağım diyor. Peki buyur çık deniyordu. Şimdi yani burada yani o kişi kendine zarar verme özgürlüğü yok o kişinin. Çünkü beyin kimyası bozulmuş onun.
Hı hı.
Beyin kimyası bozulduğu için beyin kimyasını düzeltmeden bırakırsanız o kişiye iyilik yapmamış olursunuz. Onun için ahkam-ı şahsiye mahkemeleri var. Mahkemelerde iki tane uzmanın imzasıyla geçici ve vasi tayin ediliyor. Tedavisi yapılıyor, ondan sonra çıkarılıyor.
Bunu biz filmlerde izliyorduk daha çok, aslında var diyorsunuz.
İzliyor. Türkiye'de de var denetimli serbestlik tarzında.
Var.
Hatta tedavi olmazsan, tedavi giderse ce- ceza müeyyide uygulanmıyor.
Hı hı.
Tedavi gitmezse savcı tedavi gitmediği doktor raporuyla kanıtlanırsa cezaevine alıyor kişiyi. Bu tarzda uygulamalar var. Onun dışında asıl yapılacak şey koruyucu ruh sağlığı. Yani gençler maddeye niye yönelmesin?
O noktada şunu sorabilir miyim? Şimdi kullanım yaşı da çok düştü.
Evet.
Haberleri de geliyor bir yandan. Aileler e, nasıl farkına varırlar? Psikolojik olarak e, bir çocuğun ne gibi te- tepkileri ya da belirtileri olur?
Tabii. Yani genellikle madde kullanmaya başladığında çocuk, anne baba çocukta bir kişilik değişimi e, rastlar, yaşar. Yani çocuk daha önce yaşadığı tarzdaki ilişki biçimini değiştirmiştir. Mesela odasından çok çıkmıyordur. Banyoya giriyor, çok kalıyordur. Ya hatta yani böyle e, daha önce sinirliyse sakinleşmiştir. Yahut daha önce sakinse sinirli olmaya başlamıştır. Yani tuhaf hareketleri vardır. Yani bu gibi şeylerden, davranış değişikliklerinden anlarsınız. Yani o şeyi ve mesela aşık oldu zannedersiniz çocuğun.
Nasıl yaklaşmak gerekir peki o gençlere?
Benim çocuğum aşık dersiniz. Aslında madde kullanıyordur. Yani aşık olan insan nasıl böyle dalıp dalıp gidiyor, başka şeyi düşünmüyorsa madde bağ, madde bağımlısı olmuş kişi de e, aşk bağımlısı gibidir.
Hı hı.
Ve dalıp dalıp gider, sadece maddeye bağlanmıştır artık. Ona aşık olmuştur. Onu düşünür. Çünkü aşkın kimyasıyla bağımlılığın kimyası aynıdır beyinde. Odul ceza sistemi bozuluyor ikisinde de. Yani geçici aşk yap- yapıyor gibi. Ama böyle söyleyip maddeye özenmesin kimse.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani kendine e, gençler o geçici bir etkidir o. O etkinin sonuçta yani sahte bir tuzak gibidir. Yani tuzağa, hani fare tuzağa yaklaşır, peyniri görür, ağzının suyu akar ama sonradan mahvolur.
Son bir dakikamız kaldı.
Bunun gibi.
Bunun farkına varan bir aile ne yapmalı? Onu özetler misiniz?
Aile böyle bir durumda çocuğa işte genellikle yapılan şey nasihata başlıyorlar, konferansa. Yani işte devamlı kontrollere başlıyor. Cebini kontrol, bilgisayarını kontrol vesaire. Böyle durumda da çocuk daha çok kendini özerklik duygusu zarar gördüğü için kaçınmaya başlıyor. Yani çocukla madde üzerine ilişki kurmak değil, onun dışında onunla birlikte zaman geçirmek.
Hı hı.
Mesela yani yapılacak şeyler var. Mesela bu, bu çocuklar genellikle bu gençler madde kullananlar sevgi açlığı kestiren kişiler. Beyinde serotonin azalması oluyor. Mutlulukla ilgili kimyasallar azalıyor. Self medikasyon olarak maddeye yöneliyor. Yani kendi kendini rahatlatmak, tedavi etmek gibi ruh halini antidepresan Niyetiyle alıyorlar. Geçici bir rahatlık veriyor. Anne baba çocukla sağlıklı ilişki kursa, birlikte zaman geçirse, sevgi dolu bir bakış, bir tebessüm, birkaç tane güzel söz, ya ona değer verildiği, önem verildiğini hissetse çocuk böyle durumlarda, hatta bir şöyle bir örnek hatırlatayım size kısa. Bir, e, bir kişisel gelişim kursuna gidiyor bir genç iş yerinde.
Hı hı.
Kişisel gelişim kursuna gidiyor. Orada sevdiğiniz bir kimseye bu kravat hediye edin diyor. Orada o da bakıyor patronu çok geçimsiz, huysuz birisiymiş. Ya bu adam öyle ama iyi birisi, ben ona bir kravat hediye edeyim diyor. Patron bu sefer niye bana yağ çekiyorsun, yağ çekiyorsun, tersliyor onu. O zaman o diyor ki ya ben böyle bir kursa gittim, sevdiğin insana bunu yapın dedi. Ben de size seviyorum, getirdim, ister alın, ister almayın diyor. Adam şaşırıyor, alıyor. Ki, sevdiğiniz kimseye siz de bir hediye alın yalnız diyor. O da peki diyor, düşünüyor, oğlu var. Oğluna götürüyor, bir hediye almak istiyor. Alıyor, götürüyor. Oğlu başlıyor hüngür hüngür ağlamaya. Niye ağlıyorsun oğlum diyor. E diyor baba diyor ben biraz önce diyor, intihara karar vermiştim diyor.
Ne kadar önemli sevdiğini belli etmek.
Bir iyilik yapmak, yani bu madde, madde bağımlılığı da mutsuz kişilere bir iyilik yaptığın zaman onu hayata bağlıyor.
Uzun uzun konuşmamız gerekiyor aslında ama süremiz maalesef yetmedi hocam.
Koruyucu ruh sağlığı bu aslında.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'la değerlendirdik. Bültenimizin de böylece sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde buluşmak dileğiyle. Esen kalın.